Kızılcabölük Spor'la Kızılay Denizli Şubesi işbirliği yaptı. Gamatex sponsorluğunda sosyal sorumluluk projesine imza atıldı. Geleneksel hale gelen proje kapsamında Delikli Çınar Meydanı'na getirilen Kızıl kan bağış aracında Kan Ver Kızılcabölük Spor formasını kap kampanyası başlatıldı. 11, 12 ve 13 Şubat tarihlerinde Delikli Çınar Meydanı'nda bulunan kan bağış aracında devam edecek kampanyanın ilk gününe ilgi oldukça yoğundu. Kan bağışı yapmak için ilk gelen vatandaşa Kızılcabölük spor formasını Kulüp Başkanı Osman Duran takdim etti. Başkan Duran, kan bağışında bulundukları için tüm gönüllülere teşekkür etti. Başkan Duran, gerçekleştirdikleri kampanyanın oldukça yoğun bir ilgiyle karşılandığını vurguladı. Denizli'deki tüm ilçelerimizde ve Kızılcabölük'te kampanyamız devam edecektir dedi. Herkesi kan bağışında bulunmaya davet etti. Kan bağışı sizden, Kızılcabölük spor forması bizden diye konuştu.
Siftahı biz yaptık şu anda. İnşallah devamı gelir, daha çok kan veren olur. Bu da benim 31. olmuş oldu sayesinde.
Evet, yanlış duymadım. Birinci değil. 31. kez kanını veriyorsun.
Evet. Evet, altın madalyaya gidiyorum inşallah.
Kanı verince kendini nasıl hissediyorsun?
Kendim gayet dinç hissediyorum, gençleşiyorum. Yaşım 60 ama kendim 40 yaşında hissediyorum.
Kızılbölük Spor'umuzda artık geleneksel hale gelen bu sosyal sorumluluk projesi de başkanım devam edecek zaten.
İnşallah devam edecek. Her ay 3 ayda bir bunu devam ettireceğiz.
Gamatex Yönetim Kurulu Başkanı Osman Aydınlı ise Kızılay'ın gerçekleştirdiği çalışmaların öneminden bahsetti. Kan bağışı kampanyasına destek olmaktan mutluluk duyduklarını dile getirerek herkese çağrıda bulundu.
Bu projenin benim en çok heyecanlandıran tarafı Kızılay'la beraber yapılması. Kızılay biliyorsunuz Kurtuluş Savaşı'ndan sonra kendisini çok iyi ispat etmiş. Gerek savaşta gerek depremde, efendim sel felaketlerinde fakir fukara insanlarımızın yanında olan bir kuruluş. Bu kuruluşta öncelikle kan gerekiyor. Kandan sonra tabii diğer maddi imkanlar gerekiyor. Bu maddi imkanları da vermemiz gerekti. Buradan başlayarak önce bu kuruluşu çok önem verdiğimizi hissettirmemiz lazım. Kızılcabölük Spor kendi küçük bütçesiyle bunu düşünmüş olması beni çok mutlu ediyor. Bir de Kızılcabölük Spor'un spora yani tabanı yayması açısından çocuklara ve genele, spora genele yayması açısından sadece profesyonel olarak değil de amatör olarak da bu işlevi gördüğünden dolayı sizlere çok teşekkür ediyorum bu düşüncenizi. Bu düşünce benim için çok doğru bir düşünce.